Evet, bugün kuşlarımızı uçuracağız. Eğlenceli bir video olacak. Hemen şöyle kuşlarımızı alalım. Evet. Kuşlarımız şu şekilde. Ön tepe 3 Sabundan çıkma 2 gri bir ayna kuyruk. Gelin çıkartalım. Nereye gitti? Ha, şurada.
Kameradan gözükmüyor. Ben göremiyorum şu an. Çok küçüldüler, baksana gözükmüyorlar.
Gözükürler ya.
Kamerada.
Daha sonra zaten salacağız ya kuşları inşallah.
Bunlar nerede lan?
Bilmiyorum.
Orada orada.
Ha, şurada.
Baksana içe sinek gibi oldular.
Nereden bakalım?
Hayır.
Bak şurada. Sinek olmadı. Şu an kayıp. Yani kayıp değil de şu an bence geziyorlar veya yukarı çıktılar. Yani sinek çıktı büyük ihtimal. Kuşlar dün de böyle kayboldu baya. Yani havalandılar sonra kayboldular. Şu an büyük ihtimal ya bayağı sinekteler ya da geziyorlar. Ama benim planıma göre hem yukarıda hem de havada böyle geziyorlar.
Gördüğünüz gibi hiç yok. Yukarıda. Hiç gözükmüyor.
Yani ben bile kendi gözümle şu an göremiyorum.
Yok.
Yani görünmüyor. Yani çıkacak mı çıkmayacak mı? Çok azıcık bir bekleyelim. Bakalım. Onlar yine çıkıyor da. Yani çıkıyorlar. Ortaya kaybolmadılar yani.
Ha bak görüyorsun değil mi? Böyle bir kanat çırpıyor Ha.
Küçük nokta oldular. Şunlar mı? Bak.
Ha ta yukarıda.
Bak şurada yerde. Nerede lan gözükmüyor ha.
Sinekte yani.
Şu.
Ha.
Ha gidiyor bak şurada.
Evet.
Ben kayboldum. Kayboldum lan. Nereye gitti?
Kuşlar sineğe çıktı. Hani sinek gibi derken buluta çıktılar.
Sinek gibi oldular.
Yani bulutun içinde aşağı indi.
Bulut yok, bulut yok ki.
Ne bileyim. <laughs> Yani sineğe çıktı diyelim.
<laughs> Sinek gibi oldular.
Aynen. Kuşlarımız kayıp.
Şu an hiçbir yerde yoklar.
Hiçbir yerde yoklar.
Şu değil mi?
Dün o değil.
Yok değil lan o. Değil değil.
Dün de bu şekilde kayboldular yani aynı şekilde.
Bayağı gitmişler.
Bayağı gittiler. Olmadı ne yapalım? Kuşlarımızı salsak mı?
Ya şu
Kuşlarımızı olmadı salalım. Veya çok azıcık daha beklesek mi?
çok uçuyorlar bayağı.
Çok azıcık daha bekleyelim.
Bak onlar değil mi? Şunlar değil mi? Ya onlar şey değil mi?
Onlar kılan.
Evet.
Çok azıcık daha bekleyelim. Bir dakika bekleyelim.
Hiç yok.
Aa şurada.
Nerede şurada?
Aynen.
Bakayım.
İkisi alçalmış.
Çok güneş var.
İki tane bak. Görüyor musun?
Ya görüyorum.
Bak burada bak. Bak takla çok güzel takla atıyor. Sekiyor bildiğin. Aynen. Bunlar burada. Zaten bunlar kaybolmuyor dediğim gibi.
Ay.
Bunlar burada. Gölgeye çekildik.
Evet şu an kuşlarımız bayağı uçuyor. Biraz alçaldılar. Çok azıcık. Az önce hiç gözükmüyorlardı. Hiçbir yerde yoktu. Şimdi bayağı indiler aşağı. Bakın burada.
Yerlere gezelim bakalım bak.
Yavaştan kuşlarımızı salacağım. Evet.
Tamam sen şuraya.
Kuşları salıyoruz. Uçan kuşlar gelmesi için, görüp de gelmeleri için salıyoruz.
Nerede? Bakın burada yavaş yavaş.
Aa, yiyorlar.
Sadece bu taraf inecek yavaş yavaş. Bakın yavaş yavaş yöneliyorlar. Bakın çok güzel gördüm. Bak. Çok güzel indi. Burada indi. Geldi. İndi.
Bayağı uçuyorlar artık, ortalıkta yok.
Çok uçuyorlar. Biz olmadan bir bahçeye inelim.
Evet.
Bir dışarı. Kuşlarımız bakın şu şekilde ağza bakın ağza. Yorulmuşlar. Gel, gel, gel. Bu arada şakasına ağzı açıkken kuşun, yani uçurduğunuz yeri bakın şunun gibi şöyleyse ağzı açıksa yere yem atmayın veya su vermeyin. Ben şu an daha önce yaptığım hareket bakın şu elime aldım şöyle şu bakın atmıyor, kapalı atmıyor. Şu an hala ya bu tarafta bu tarafta evi görmüyorlar. Yani havada olsa bile kuş görür de kuşlarınızın yani kirliyse lütfen doğru düzgünce yıkayın yemliklerini. Kuşlarınız hasta olmasın. Gidip de gelen kuş alışık kuşu. Yukarıdan bir daha gelirse gelir. Bak
Evet efendim.
mesela bir kere kuşlar bayağı yüksel böyle size çıktı. Ama ilk defa kayboldular, sonra hemen yere indiler. Sonra hep böyle yapmaya başladılar. Hep böyle. İnce yani.
Tabii havalar sıcak olunca çok yükselmiyorlar.
Hava sıcak olunca çok yükselmiyor. Bir de kırlangıçlardan da anlayabilirsiniz. Kırlangıçlar aşağıda uçuyorsa, takılıyorsa hava çok sıcaktır demek.
Takılıyorsa. Evet.
Aşağıda uçuyorsa, yani yukarıda uçuyorsa hava
Sen kırlangıçlar çok uçmuyorsa, yukarı çıkmıyorsa, bir de kuşlar da çok uçmaz.
yani çok yukarı çıkmaz.
Evet. Nerede? Ha evet, orada.
Bakın. Yukarıda ön tepe bir tane sabuni, bir de ayna kuyruk uçuyor.
Ve parlak kuşlar bakın aldım. Ve havadalar şu an. Alçalmışlar. Bakın şu an bile bayağı yukarıdalar yani. Bak şurada.
Nerede? Evet orada. Gözükmüyor bile.
Şu an bile bayağı yukarıdalar.
Ben bile zor gözüküyor.
Aynen.
Görüyorum.
Selamünaleyküm.
Hayır selam.
Merhaba.
Yani.
Geldiler mi?
Yok. 3 tane havada var.
Burada solda bir tane var ama.
Yok. 3 tane havada var. 2 tane yerde.
Bunlar bizimkiler mi?
Hı hı.
He?
Evet.
Ha, nereden geldi onlar?
Havadan, sinekten.
Bayağı gözükmüyor yani.
Bayağı gözükmediler yani.
Şimdi sinek mi oldu?
Hmm.
Adı üstünde sinek. Sinekten gelmiştir.
Oğlum onlar bizimkiler mi ya?
Bizimkiler.
Ha, evet, ayna kuyruk doğru.
Alçalmışlar. Ve şu an hala yüksekte.
Evet, çok iyi.